Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün Instagram'dan bir arkadaşımız bir model istedi. Onu yapacağım. Bu yazmamı seçtim. İplerim de bunlar arkadaşlar. Şöyle hemen modelimi göstereyim. Modeli kim çıkardı bilmiyorum arkadaşlar ama dediğim gibi bir arkadaşımız istedi. Bu modeli yapar mısınız dedi. Evet, şöyle. Çok güzel, çok şirin bir model gerçekten. Modeli çıkaran arkadaşımızın da ellerine sağlık. Evet, şimdi anlatmaya başlıyorum hemen. İlk önce başlarken çimenimizle başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi ara kısmını vereceğiz. 2, 4 tane yapmışım. Tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat. 4 zincir, aradan girdim, kapattım. 2, 4, 6, 8. Bunu 10'a tamamlayalım. 9. çimenimi yaptım. Ve 10 tane çimenimizi yaptık. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. Tığıma bir tane zincir çektim. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim. Yine bir zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çektim.
Evet, buraya şöyle 3 tane kutucuk yaptık arkadaşlar. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Şöyle oyamı ters çevirip şu üçüncü kameram netleşsin. Şöyle sayalım. İkinci kutunun yanındaki trabzanın tepesine battım, kapattım. Şimdi oyamın düz tarafını çevirdim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim burada. Şimdi buraya yaprağımızı yapacağız. İlk başta şu ilk zincirin, en baştaki zincirin içine girdim. Orada bir tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Şöyle. Burada ilmek toplayacağım. Şu an 2 tane ilmeğim oldu. Sonrakileri şöyle zincirin altından girip bir zincir çekiyorum. 3 ilmeğim oldu. Tekrar girdim. Bir zincir çektim. 4 ilmeğim oldu. Tekrar girdim. Bir zincir çektim. 5 ilmeğim oldu. Tekrar girdim. Bir zincir çektim. 6 tane ilmeğim oldu. Bir de şu 6 zincirli yuvamız vardı. Onun içine girip orada da bir zincir çekiyorum. Toplamda 7 tane burada şimdi ilmeğim var. Bunları da ikişer ikişer çekiyorum arkadaşlar. Şöyle 2, 2, hepsini ikişer ikişer çekiyoruz. Ve 2. Burada bir tane zincir çekiyorum. Hemen altındaki boşluğa girdim. Yine ilmek toplayacağım. 2 ilmeğim oldu. Şimdi sırayla arkadaşlar boşluklara girip ilmek toplayacağım. Üçüncü ilmeğim. Dördüncü ilmeğim. Pardon, şu en baştaki ilmeğimizle beraber 5. ilmeğim. 6. ilmeğim. Ve toplamda 7 tane ilmeğimiz oldu yine. Bunları da ikişer ikişer çekiyoruz.
Yani tunus işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Yine arada bu başta bir tane zincir çekiyorum. Hemen altındaki boşluğa girip yine bir ilmek alıyorum. Bir zincir çekerek. Sıradakine girdim. Bir zincir çektim. 3 ilmeğim oldu. 4 ilmeğim oldu. 5. ilmeğim. 6. ilmeğim ve 7. ilmeğim. Yine ikişer ikişer çekiyorum. 2 2 2 2 ve 2. Şimdi bu şekilde tamamladık. Burada 1 2 3 4 tane zincir çektim ve hemen altındaki boşluğa girip kapattım. Sonra sırayla boşluklara girip sık iğne yapıyorum. Sıradakine girdim. Sık iğnelerimi yapıyorum. Burası köşe kısmı arkadaşlar. Buraya geldiğim zaman 3 tane sık iğne yapıyorum. Burada 3 tane sık iğne yaptım. Sonra devam ediyorum. Sıradakine girdim. Sık iğnemi yaptım. Diğerine girdim. Bir de yuvanın içine girip orada sık iğne yapıyorum. Evet, yaprağımız bu şekilde. Sonra 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığıma 2 kez doladım. Tekrar yuvaya girip çift kat, çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim ve aradan girdim, kapattım. Buraya 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, bir de yuvanın içine girip orada sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir, tığıma 2 kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapattım. Yine buraya 4 tane sık iğne yaparak aşağı iniyorum. 2, 3 ve 4. Bir de yuvanın içine girdim. Orada sık iğne yapıyorum. Burayı tamamlamış olduk.
Hemen şu altındaki trabzanıma da battım. Şöyle bir sık iğne ile kapattım. Sonra bir tane zincir çekiyorum. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat, çift kat çektim. 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bu şekilde de çimenimizi yapıyoruz. Evet. Böyle arkadaşlar, bu şekilde devam ediyor çimenimiz. Ben çimeni 10 tane koydum arkadaşlar arada. Siz isterseniz artırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz de. Ama ara kısmı, yani ben mesela bu örneği yapmak istesem arası tabii ki de az bu şekilde. Çok sık olur o zaman. Dediğim gibi siz artırabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi üst kısmına geçiyorum hemen. Evet, şimdi burada şuradaki arkadaşlar, burada 5 zincirli, evet şurada 5 zincirli yuva yapmıştık. Onun içine giriyorum. İpimi sabitledim. Bir tane zincir çektim ve tekrar aynı yere girip kapatıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bu hemen bir zincir çekip kapattığım yere giriyorum arkadaşlar. Arasına, yani sık iğnenin arasına giriyorum. 6 zincirimi oraya kapattım. Tekrar bir zincir. Bunu da aynı yere giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Onu da hemen sık iğne ile kapattığım yere giriyorum.
Bir tane zincir. Yine aynı yere giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bunu sık iğne ile kapattığım yere girip kapatıyorum. Bir zincir yine. Tekrar aynı yere giriyorum. Kapattım. 6 zincir. Hemen son yaptığım yere girip kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle 4 tane kirpiğimiz oldu. 5 tane olacak arkadaşlar. Bir zincir. Aynı yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Ve onu da son yaptığım sık iğnenin arasına girip kapatıyorum. Burada bir zincir çekerek ipimi koparıyorum. Evet, şu şekilde bir görüntümüz oluyor arkadaşlar. Hemen diğerini de yapacağım. İpimi tığıma sabitledim. Bu yan yarım kısmını da yaparken arkadaşlar oyamızın ters kısmından, şöyle ters tarafından aynı yere girip yapıyoruz. Buraya sabitliyoruz ipimizi. Şimdi ezanımız bitsin, devam edelim arkadaşlar. Evet, şimdi buraya ipimizi sabitledikten sonra arkadaşlar şunu şöyle arkaya alalım. Buraya da aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Yine bir zincir çekip aynı yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir. Aynı şekilde sık iğne ile kapattığım yere girip kapattım. Bir zincir. Bunu da aynı yere girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Son kapattığım yere, son yaptığım yere girip kapatıyorum bunu. Bir zincir. Aynı yere girip kapatıyorum. 6 zincir yine. Bunu son yaptığım yere girip kapatıyorum. Bir zincir. Aynı yere girdim. Kapattım. 6 zincir çekiyoruz ve son yaptığım sık iğneye girip Kapatıyorum. Bir zincir. Aynı yere girdim. Kapattım. 6 zincir ve son yaptığım sık iğneye girdim, kapattım. Şimdi burayı da 5'e tamamladık arkadaşlar. 2, 4, 5 tane kirpiğimiz oldu. Şimdi burayı birleştireceğiz. Şurayı tam burayı bitirdiğim noktaya girip şöyle birleştireceğim arkadaşlar. Ama şu ipi şöyle arkaya alayım. Evet, burayı birleştirdim. Şöyle birleştirdik arkadaşlar. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip şöyle alt kısımdan şu şekilde girdim. Oraya küçük bir yuva yapıyorum. Ve bir zincir çekerek ipimi burada koparıyorum. Evet, bu kısım bu şekilde oluyor. Şimdi şu sarı ipimizle böyle tepesine küçük bir çiçek yapacağız. Evet, biraz uğraştırıcı bir oya arkadaşlar. Gerçekten onu söyleyeyim. Şöyle bunu düz tarafından yapıyoruz arkadaşlar. O tam bitiş noktasında 5 zincirli yuva yapmıştık. Onun içine girdim. İpimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Aynı şekilde aynı yuvanın içine girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yine aynı yere girdim, kapattım. 4 zincir aynı yere girdim, kapattım ve 4 zincir, onu da aynı yere girdim, kapattım. Buraya 4 tane böyle kirpik yapıyoruz arkadaşlar. 4 zincirli. Evet, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modeli tamamladım. Hemen diğerinde <clears throat> yaptım. İplerini de temizleyip hemen geldim. Evet, bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok tatlı bir model.
Modeli gönderen arkadaşımıza da teşekkür edeyim buradan. Ve tabii ki modeli kim çıkardıysa onun da <clears throat> ellerine sağlık. Evet, ama gerçekten uğraştırıcı bir model arkadaşlar. Ama çok güzel, çok tatlı gerçekten. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Modeli beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır inşallah. Evet, bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.